Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Yine bir tane hesap bulduk, düşürdük, çorladık. Burak abiden. Burak abi de yanımızda. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Bugün yine arkadaşlar yeni hesabım desem bana söversiniz biliyorum. O yüzden yeni hesabım demeyeceğim. Sadece başta yeni hesabım yazmış olabilirim. O da izlensin diye. <laughs>
Bu kadar da açık sözlüyüm yani.
Bugün arkadaşlar bir tane envanter tanıtım yapacağız. Gerçekten güzel, efsane bir envanter tanıtım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben normalde her gün video atıyordum. Fakat bu dönemlerde düzensiz olmaya başladı. Bunun sebebi de belimle ilgili yaşadığım bir sağlık problemim var. Bunu da biliyorsunuz. Belimden dolayı böyle çok fazla bilgisayara oturamıyorum. Oturduğum vakitte de videoyu çekip editleyip yüklemem gerekiyor. Zaman harcıyorum falan. Hatta yastıkla oturuyorum hala. Bak burada yastık var.
Yok ya.
Neyse onun da haberini vereyim ama yavaştan sağlığım yerine geldikten sonra her gün videolarımız devam edecek. Haydi bakalım seri bir şekilde başlayalım hem de bizim tarzımızda. Öncelikle Burak abi selamünaleyküm. Yani sana bir şey diyeceğim.
Aleykümselam kardeşim.
Bu hesapta niye Firavun yok?
Kanka o zaman yoksulluğuma geldi benim ya. Fakirdim o zamanlar.
Şimdi harbi mi diyorsun abi ya?
Şimdi zengin olduk ya. Tabii ki.
Şimdi sen bana bu hesabı hediye etsen gidip kendine farklı bir hesap alsan oluyor mu?
Olur kardeşim, niye olmasın?
Harbi mi diyorsun?
He, niye olmasın kardeşim? Ayıp ya.
Arkadaşlar size tek şurayı göstereyim. Yani Burak abinin gönlünün zenginliğini görün. <laughs> Lobiye baksana. Bu hesabı direkt bana hediye edebiliyor yani. Ver desem verecek. Abi ver.
<laughs> Al kardeşim, canın sağ olsun.
Yani eyvallah ama böyle deyince de hiç alasım gelmiyor. Yok falan desem biraz ısrar ederdim abi.
<laughs> O zaman vermiyorum kardeşim.
Abi versene, bir kere ver.
<laughs> Yok, bir kere verirsem olmaz.
Devamlı ver abi.
Anasının
Devamlı onu düşünmemiz lazım. Bu konuyu seninle özel olarak konuşalım bir.
<laughs> Tamam tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi lobisi bu şekilde, McLaren'ları dizmiş köşeye. Zaten bunların dışında da arkadaşlar silah olarak çok böyle efsane bir hesap. Sadece Firavun yok. Firavun'la alakalı bir şey yok. Mumya da mı yok abi? Onu merak ettim.
Yok kanka, mumya da yok. Onlar yok ya. Onlar fakir zamanıma denk geldi.
Beyaz mumya yok. Sarı mumya yok. Firavun yok.
Bu nasıl bir hesap ya?
Bu hesap kaç destansı?
165.
165. İyi iyi. Ya şimdi bizim bir tane abi var. Burak abi, tamam mı? Bizim onun karşısına şöyle 400 destansı falan çıkarmamız lazım. Var mı tanıdığın 400 destansı?
Kanka onlar şu anda buralarda yok ya.
Buralar olduğu zaman beni ara Burak abi. Çünkü ona haddini bildirmek lazım, biliyor musun?
Kanka böyle hesaplar var ya.
Olur valla, varsa abi getirsen bana valla bizim birini yenmemiz lazım ya. O çok fena.
Fenalık bir adam.
Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi full seviye bir kuzgunumuz var burada. Onun dışında şöyle deli deli kombinler var. Bunu rank kombini olarak kullanıyor Burak abi. Onun dışında şöyle Burak abi bunu sen niye kullanıyorsun?
Onu benim manita istiyor ya.
He hiç yani yakışmıyor da sana. Neyse yenge kullanıyor. Bu da yengenindir büyük ihtimal.
Aynen, o da yengenin.
E tamam 2'ye 2 ayrılmışsınız abi.
Aynen öyle.
Evet, ondan sonra Çığ X var. Bu da 3 seviye kalmış. Burak abi hiç yakışmıyor 3 seviyede bırakmak senin gibi insana bak, ben söyleyeyim. Niye full değil?
Kanka onları fullemeye gerek duymadım artık ya.
Kullanmıyorsun zaten.
Sıkıldım oyundan. Oyun yeter.
Aga be, oyun bitiyor lan yavaş yavaş. Vallahi insanlar artık sıkılmaya başlamış.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Poseidon 6 seviye full arkadaşlar. Daha sonra vampir setimiz var. Kükreyen ejder seti. Bunları saymayacağım. Böyle güzel gözüme hoş görünenleri direkt sayıp sayıp geçeceğim. Uzun zamandır da envanter tanıtım yapmıyorum. Ufaktan bir dilim sürtüşüyor ama dur bakalım düzeliriz. Altın tetik setimiz var. Orman elfi seti. Daha sonrasında Godzilla öfkesi ve Godzilla'nın direkt kendi kostümü var arkadaşlar. Tavşancık seti. Ölüm elçisi seti. Burada en sevdiğin hangisi abi? Benim bu.
Seninki o mu? Ay şey var ya, altına gemi.
Bu mu abi altındaki? Maç havalesi.
Yok onun. Onun bir altı.
Bunun altı. Akülü zırh mı?
Aynen, aynen öyle. Akülü zırh.
Ha, bunu da sevmezsin ya Burak abi. Hiç zevkin yokmuş ha.
Ne yapalım kanka? Yosulluk işte.
<laughs> Yoksulluk diyor, 165 destansı var. Gerçi bunda da Firavun yok, öyle bir şey var.
Bazen kanka bazen hangisini giyeceğimi bilmiyor.
Vallahi öyle abi ya. Ben mesela bir kere girdim böyle 160 destansıya falan, aynı böyle. Harbiden hangisini giyeceğini bilmiyorsun. Yapacak bir şey yok. O kadar para yatırmasaydın sen.
<laughs>
Mantıklı olarak. Buzul Cadısı seti var. Saha komutanı seti. Asi General seti. Ölüm makinesi zaten bu Firavun'un emojisi arkadaşlar, biliyorsunuz. Daha sonra Alacakaranlık Tanrıça falan. Mesela bunun neyi destansı? Bunu niye destansı yapmışlar Burak abi? PUBG Mobile'den konuşak.
Kanka onlar bizi kazıklamak için yaptılar ya.
Harbi yani saçma, bazen böyle çok saçma şeyler geliyor. Zaten şey yönünden arkadaşlar, hesap kıyafet yönünden, araba yönünden, silah yönünden bayağı zengin. Onları da göstereceğim yavaş yavaş. Yaban kaşifi seti var. Ay dansçısı seti, Kızıl cazibe seti, Cesur kovboy giysisi, kasabanın şerifi giysisi, Kanlı Lady. Benim zaten şu gördüğünüz emoji bu Kanlı Lady setine ait arkadaşlar. Benim en sevdiğim emojilerden birisi bu. Böyle lobide sabaha kadar böyle durur. Sabaha kadar durur. Sen bırak sabaha kadar dursun.
<laughs>
Öyle vallahi Burak abi, mesela videoya başlamadan önce böyle tuttuk, hala böyle duruyor. Öfkeli ordu giysisi, dikenli iblis giysisi, mezarlıklı ordu giysisi ve birçok bu dört çarkın hepsini çıkarmış. Bunun kafalıkları da var büyük ihtimal. Altın savaşçı seti, Gülhan Bey seti, Kardan kadın seti, Centilmen sihirbaz seti falan, bunları tek tek okumak çok zor oluyor artık. En başlarda okuyorduk ama harbiden yani çok destansı olunca bunları oku oku bitmeyince arkadaşlar okumadan direkt böyle görsel olarak geçiyorum ben hızlı hızlı. En sevdiklerimi okurum tabii yine. Böyle mesela bunun emojisini çok beğeniyordum ben Burak abi.
Şu,
Etraf böyle sarı sarı yapıyordu ya.
yo şu mor var ya, o mor bana çok pahalıya patladı mesela.
Bu mu abi?
Aynen o bana çok pahalıya patladı.
Bu klasiğe gelmişti değil mi?
Bayağıdır da çıkartamadım. Efendim?
Klasiğe mi gelmişti bu?
Aynen kulese geldiydi. O daha 1000 UC'yken bastıydım ben onu.
Sana yemin ederim klasiğe gelen hiçbir destansıyı çıkarmadım. Hiç abi basmadım bile yani. Benim öyle bir şeyim yok. Ben şu gelsin de şunu alayım yok. Hoşuma giden bir şey olur, ona odaklanırım, pat onu alırım. Başka da bir şey yapmam.
Ya hoşuma gitti de sonradan giymemeye başladım işte. Sadece heves. Çıkartıp duruyor.
Abi bu çok güzel ya. Modern Lord seti. Bir de bunun Zeus kafası vardı. Harbiden efsaneydi. Bu ilk geldiği sıralar çok tutulmuştum da çıkaramamıştım bunu. Böyle böyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Sizler de en sevdiğiniz setleri yorumlarda belirtebilirsiniz ve bu videoya 10.000, 15.000, 20.000 atabildiğiniz kadar like atarsanız Videomuzu öne çıkarırsınız. Daha çok, daha seri, daha güzel videolar gelir. Nadir olarak bir şey var mı Burak abi hesapta?
Vallahi bilmiyorum kankam ya. Ben sadece giriyorum oynuyorum biz.
<laughs> Sen girip oynayan tayfadansın.
Aynen.
Ben bulacağım şimdi nadirleri bulup sana söyleyeceğim Burak abi. Destanslardan çok bir nadir göremedim. Ama buralardan birkaç tane yakalayacağız bence. Mesela bu hangisi anasını satayım? Burak abi bu kaçıncı sezon hesabı?
Kankam 12-13. sezon.
12-13. İyi, geç de başlamışsın ha. Geç başlamana rağmen 165 destansı bayağı iyi bence.
Aynen kardeş.
Harbiden iyi yani. 12-13. sezonda başladıysan abi 165 destansı. İyi para var ha sende Burak abi. Sen benim abim olur mu?
<laughs>
Böyle birbirinden güzel nadir öğeler de var arkadaşlar. Böyle tam nadir yakalayacağım da benim kıyafetten var mı diyeceğim, yoktur büyük ihtimal.
Yok kankam senin yok, seninkinde yok.
Vallahi korsan leopar var. O abi tek ya. Onun ismini yücelttik. Anasını satayım, sonra herkes de çıktı. Ben de anlamadım niye öyle bir şey oldu.
<laughs>
Ondan sonra böyle böyle güzel kıyafetler var arkadaşlar. Böyle buraları da hızlı hızlı geçiyorum. Çok fazla sıkmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde videomuzun sonuna gelelim. Kafalıklara gelecek olsak kafalıklarda bir tane destansı var. Cehennem sürücüsü başlığı yok burada da. Burada da Firavun'dan kalma cehennem sürücüsü başlığı yok. Burak abi sen en önemlilerini almamışsın.
Kankam dediğim gibi o zamanlar ben yoksuldum, bir de dağın başındaydım, yeter dedim.
<laughs>
<laughs>
Allah ayağınıza taş değdirmesin abicim.
Eyvallah kardeşim benim.
Böyle arkadaşlar kasklar da bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı böyle sağlam kasklar var. Aynı her videoda söylediğim gibi, her destansı hesaba girip tanıttığım gibi tüm renkte kasklar var. Yani her elbiseye kombine kasklar var burada. Kafalıklara gelecek olursak burada kaç destansı var? Hemen hesaplayalım. 18. 18 çarpı 3. 18 çarpı 3.
30.
18 çarpı 3.
Benim o kadar matematiğim iyi değil ya.
54.
Ben niye şey yapıyorsun ya?
Abi benim matematiğim iyi, ben direkt kafamdan hesapladım. 54 destansı sadece burada var. Benim zaten normal hesabım 70 destansı, 75 destansı. Adam sadece kafalıktan benim hesabı almış anasını satayım. Ben o sonra da oynamıyorum deyince bana laf yapıyorlar. Böyle güzel kafalıkları da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle böyle. En son güzel bir kombin yapacağız. O iş bende, merak etmeyin. Kombini de yapıp ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Ama ondan önce emojiler var, silah desenleri var, arabalar var. En önemlisi arabalar bence. Böyle burada gördüğünüz kafalıklar var.
Kankam en önemlisini unutuyorsun sen ya.
He abi. En önemlisi ne abi?
Görürsün şimdi. Aşağı gelince ben sana göstereceğim.
Harbi mi? Bak şu an Allah belanı versin merak ettim.
Burada arkadaşlar 8 tane destansı var. Sadece maskelerde 8 destansı. Böyle burada da bu şekilde maskeler var gördüğünüz gibi. Burası kıyafet kısmı, üst kıyafetlerde böyle. Yani burada destansı falan yok. O yüzden buraları hızlı hızlı geçebilirim. Buralarda bir dakika. Niye öyle oldu? He. Buraları hızlı hızlı geçebiliriz arkadaşlar. Buralarda zaten öyle çok fazla bir şey yok. Çantalarda bir tane destansımız var. O da zaten kanlı kuzgun. Yine firavun yok. Artık firavun yok. Öğrenin. Firavun yok.
<laughs>
O zaman yoksulmuş Burak abi. Ben de yoksuldum mesela. Ben de firavun. Bende de firavun yok. Ama ben hala zenginleşemedim sonunda. <laughs> Abi inşallah Allah nasip ederse. Ya kişiliğimizden ödün vermeyek de abi, fakir olsak da olur, sıkıntı yok yani.
Aynen öyle kardeşim benim.
Çantalar bu şekilde arkadaşlar. Yine her şekilde kombine edilebilir. Her renkte çantalar var. E-sporu e-spor, gösterişe gösteriş. Tüm çantalar burada mevcut. Seri bir şekilde hemen bunlara da bakalım. Böyle gördüğünüz gibi çantalar var. Bu neymiş lan? Bu tatlışmış ha. Vallahi güzelmiş. Onun dışında arkadaşlar alt pantolon kısmına gelecek olursak pantolon kısmı da bu şekilde. Buraları da seri bir şekilde geçiyorum. Daha sonrasında ayakkabılar. Ayakkabılar da böyle böyle böyle. Burası bu şekildeydi. Kıyafetler tamamen böyle. Şimdi ben kendime bir kombin yapam ya. Sende işgalci de yok.
İşgalci de yok.
Abi sende hiçbir şey yok ya.
O zamanlar yoksulduk kankam ya.
Tamam, sıkıntı yok. Olur. Firavun bir daha gelirse alacağız. Şimdi seri bir şekilde arkadaşlar.
Ha, onu alacağım.
Seri bir şekilde nereye geçiyoruz? Silahlar kısmına. 30 tane yükseltilebilir silah var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kan kokusu full M16. Buz diyarı M416 full. Maskara full. Vektör full. Abi hepsi full mü? Vallahi full gibi ha.
İzle gör.
Kasvetli av full. Çöl fosili AKM full. Bukalemun Pop 19 Bizon full. AVM Mor İntikam full. Firavun Kudreti full. Göksel işaret Uzi full. Balkaba AKM full. Tamam, silahtan çok kurtardık. Silahtan çok kurtardık abi. Kış Kraliçesi M249 full. Parlak Güneş QBS full. Romantik Anlar Uzi full. Mehtaplı Gece Kar 98 full. Öldüren Nameler M24 full. Gecenin Şarkısı Groza full. Aşk Konçertosu full. Yüksek Ses Scarlet full. Kızıl Lady SKS full değil.
Ha.
Ne oldu? Yakaladım. Ne oldu? Ya.
Kanka yapacak bir şey yok ya.
<laughs> AVM full. Daha sonrasında bir tane daha Pop 19 Bizon, o da full. Abi bir tane daha yakaladım. Ne oldu? Parlak Kenar M16.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> UMP 45 full arkadaşlar. Yaldızlı Yeşim Ejderha full. Ölümcül Saldırı QBS full. Tekno Çekirdek M416 full. Ölümcül ne oldu? Bir tane daha buldum.
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Başka da bulamadım.
Aa, bir tane daha buldum. Ne oldu? <laughs> Uzi de full değil.
Ben onu ne ara fullememişim ya.
<laughs>
<laughs> Kanka ama kötü. Onlar kötü.
Olabilir abi. Mesela bu QBS de kötü.
Onlar kötü. Kabul.
Bunu sadece Sanok'ta kullanıyor. Niye aldın?
O zaman kanka heves ettim aldım. <laughs>
Karla kaplı buzdağı SKS'de full arkadaşlar. Yani 4 tane falan sanırım full olmayan silah var. 26 tane, 3 tane mi?
3 tane. 3 tane.
3 tane silah full değil, geri kalan hepsi full. Yani 27 tane full seviye silah var. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. En sevdiğim kısımlardan birisi arabalar. Bu hesabın arabalar kısmı çok zengin arkadaşlar. Kalkan 8 seviye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da full burada. Ben bu hesaba full hesap diyeceğim ya. Video boyunca full hesap anasını satayım. Onun dışında bu gördüğünüz arabalar, araba desenleri var arkadaşlar. Uazlar. Üstü çadırlı da 3 tane desenli uazımız var. Üstü açıklarda da 4 tane var bu şekilde.
Buraları hızlı hızlı geçeceğim çünkü en sevdiğim kısım buralarda. İşte buralarda. Mesela burada bir tane destansı Koenigsegg kameramız var. Bu 4 kişilik araç. Aynen 4 kişilik araç arkadaşlar. Destansı olarak burada. Onun dışında bir tane Tesla'mız da var burada. Tesla'da. Ve onun dışında arkadaşlar eskiden kalma. Mesela bunlar falan sonradan Royal Pass'ten alındı sanırım. Birçok Toros deseni var.
Aynen.
Baya baya Toros deseni var ama bu çok güzel. Mesela ben bunu hiç sürmedim. Bunu bir gün sürek abi beraber, olur mu?
Süre kardeş.
Valla bana ver ama.
Ama çok ses çıkar diyor bu ya.
Ama ben sürem olur mu?
Çok ses çıkar. Çok ses çıkar diyor ama.
Tamam da ben sürem olur mu? Tamam.
Olur kardeş. Tabii. Arabayı sana kiralayacağım.
Kiralı insan der ki kardeşim al senin olsun araba der, sen kiralayak diyorsun Burak abi. Böyle mi zenginsin? <laughs> He olur.
Sana maklerini vereceğiz.
McLaren kısmına zaten tıklamayayım arkadaşlar. Şuraya bak. 5 tane 4 tane McLaren var. Bir tane de Koenigsegg var. Jesko bu 2 kişilik araç zaten. McLaren'ın 4'ü de çıkmış. Burak abinin dediğine göre bu 4'ünü çıkarmak zaten 25.000 TL'ye mal olmuş. Değil mi abi?
Aynen kardeşim. 25 bin lira patladı o bize ya.
Valla ben sana bir şey diyeyim mi abi? 25.000'e ben gider bir tane motor alırdım gerçek hayatta sürerdim. Allah bilir belki ölürdüm ama gene de <laughs> işe yarardı. Gerçek hayatta bir şeyler olurdu da. Hani oyuna o kadar para. Gerçi sen de bundan zevk alıyorsun. Ben şey verebiliyorum. Mana verebiliyorum. Anlam verebiliyorum. Bazıları veremiyor da ben verebiliyorum abi yani. Sen bundan zevk aldığın için bunu yap.
Kardeşim daha başta yapacak bir şeyimiz yok.
Değil mi? Aynen öyle. Çok mantıklı konuştun. Şu an beni susturdun abi. Kapak oldum. Teşekkür ederim. Burada 4 tane McLaren'ın dışında bir tane de Koenigsegg'imiz var. Dediğim gibi arkadaşlar Jesko araba yönünden gerçekten çok çok ekstra güzel. Peki abi McLaren'lardan en sevdiğin hangisi?
Abi şimdi iki tıkladı.
Vallahi benim de bu çok ortak yönümüz var ha Burak abi.
<laughs>
Vallahi diyorum. Sen bana McLaren'dan bunu ver o zaman.
Aynen. Miktarda ben sana hediye edeceğim.
Bir de şey var ya abi, uçaktan atlayınca direkt arabayla atlıyorsun ya. Seninki öyle mi?
Aa, olmaz. Olmazsa olmazımız zaten.
Hadi bakayım şey yapak ya abi, bir gün ben bu hesabı çalayım ya. Olmadı.
<laughs> Hesap sende kardeşim.
Olur mu? <laughs>
Canın sağ olsun.
Çalsam peşime düşer misin?
<laughs>
<laughs> Günümüz hırsızları, uzaktan eğitimle hırsız olmuşumdur. <laughs> Tekne kısımları bu şekilde. Buraları seri bir şekilde geçiyorum çünkü emojilere geleceğiz arkadaşlar. 165 destansının emojileri nasıl? Mesela en sevdiğim emoji.
Kanka şeye gel şimdi bir.
He abi.
Envanter'a gel.
Envantere geldim abi.
Yok en alttakine.
En alttakine mi? Ona daha gelmedik ama.
Aynen.
He.
Kanka aşağıya doğru biraz in.
31 materyal.
<laughs> Uğurlu rakam.
Niye 31? <laughs> Ya Burak abi yapma ya. Sen yapma bari ya.
Uğurlu rakam buldum.
Helal olsun 31. O, bak şimdi abi var ya, bozayım mı uğurlu rakamı? He? Bozayım mı?
Canın sağ olsun kardeşim.
<laughs> Yok be abi boş ver. <laughs> Ben de şey. Emoji kısımları arkadaşlar, vampir emojimiz var burada. Ondan sonra Godzilla'nın öfkesi, buzul cadısı emojisi. Zaten Firavun'un kendi emojisi var. Daha sonra akülü zırh, hazine. Ben bunu da çok seviyorum. Emojileri çok güzel PUBG Mobile'in ya. Buralar bu şekilde arkadaşlar. Godzilla ruhu var burada. Orman elfi. Hızlı hızlı geçiyorum buraları da. Maskeli medyum, ölüm elçisi, bodyci, saha komutanı var burada bir tane. Hızlı hızlı buraları da geçelim. Asi General, Metal Fırtına. Bunlar Royal Pass diye hatırlıyorum. Ha, Cesur Kovboy ve Efsane Şerif. Aynı emojiyi iki tane yutturmuşlar işte Burak abi sana. Mesela bende sadece Cesur Kovboy var.
Kanka.
Bana yutturamadılar ama sana yutturmuşlar ha. Kanlı Lady'miz var burada bir tane. Benim en sevdiğim emojilerdendir kendisi. Öfkeli Ordu, Dikenli İblis, Mezarlıklı Ordu, Gülhan Bey var burada. Kardan Kadın, Kötü Ayıcık, Uğursuz Bebeğimiz var burada bir tane. En sevdiğim emoji abi aha bu. Bende yok ama en sevdiğim bu benim.
Asil maskeli.
Bilmiyorum, çok seviyorum bunu ya. Keşke bende de olsa da neyse. Bu hesabı çalırsam bende de olacak artık. <laughs> Güçlü Derebey var burada arkadaşlar. Kuzgun Lord. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Sürat tavşanı çıkmış. Bunu iyi çıkarmışsın abi. Abi bu güzel.
Öbürünü çıkartamadım ama.
He, sen önceden çok basıyormuşsun şey abi, yani gasaya çok basıyormuşsun Uce.
Abim artık yeter ya.
Abi yeter he artık.
Evlenecek, barlanacak, çoluğumuz çocuğumuz olacak bizim de daha dur.
<laughs> İnşallah abi ya, boş ver dur. Gerek yok. Çoluğunun çocuğunun rızkını PUBG Mobile'de yersin. Sabah büyüyünce çocuk sana neler yapar yani düşün. Bunları düşünmek lazım abi. Bu şekilde arkadaşlar genel olarak gördüğünüz bu destansı emojiler var ve sürümcü emojilerinin hepsi var. Harbiden ben beğendiğim bir envanter oldu. Zaten beğenmemiş olsam bu envanterin tanıtımını çekmezdim açıkçası.
<laughs>
Uçaklar bu şekilde, paraşütler bu şekilde. Buraları durdurup durdurup bakabiliyorsunuz isterseniz. Böyle bombalar bu şekilde arkadaşlar. Sis bombaları, flash bombaları ve molotof bombaları hepsi bu şekilde. Arka planlar falan filan böyle. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Ekstra bir şey yok. Şöyle çalabildiğimizi çalalım arkadaşlar. Yani sizler de atabilirsiniz bana. Atın gelsin yollayın. Oyun oynam yok diye popülerlik atmıyorsunuz ama atın. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki PUBG Mobile videolarında görüşmek üzere. Burak abiye çok teşekkür ederim abi bu arada.
Eyvallah kardeşim, görüşürüz.
Bu videoda bana destek olduğun için. Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah kardeşim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 350 bin aboneye doğru gidiyoruz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet.
Kardeş abone ol.
Evet Burak abi söyle söyle.
<laughs> Biz daha dağın başında izliyorsak siz de izleyebilirsiniz.
Söyle. Abone olmayan ne olsun abi?
Vallahi kanka çok kötü şeyler olsun ya.
Top olsun da. Top olsun de abi. <laughs> Şaka bir yana, eğer gönlünüzden geçiyorsa beni desteklemek için abone olabilirsiniz.
Yok, o ayıp oldu.
Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.